Bak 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 bak.
Ay, sen şöyle tutsana.
Çok büyümüşler.
Şöyle tutsana sen.
Ne kadar büyümüşler bunlar. Deliriyor yiyeceğim diye deliriyor. Hah, sakin olursan bak yerler. Gördün mü?
Anne.
Ne?
Bu nasıl?
Sakın da senin parmaklarını... <laughs>
<laughs> Ya ya.
Ya ikisi de kaçtı.
<laughs> Anne o kanatlar ne lan?
Arkadaşlar. Merhaba herkese.
Merhaba.
Ya bizim küçücük aldığımız civcivler tavuk oldular.
Böyle oldu.
Yavaş. Ya bildiğiniz tavuk çıktı bunlar. Bize fake mi attılar Akın?
Vallahi anne.
Ya siz çok güzel oldunuz ya. Ya hayvanları ne yapıyorsun? Gel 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 gel.
Ana.
O, onu bir şey sandılar.
<laughs> Dedim.
Ya bir daha atsana Akın. Akın bir daha atsana. Bak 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 nasıl geliyorlar. Bak. Hem de nasıl. Ya siz küçücük. Ya siz küçücük olmuşsunuz. Siz kocaman olmuşsunuz. Akın'ın hayvanları darlayış biçimi.
Oh, yirmi, oha.
Ay, nasıl kaçıyor?
Lan.
Kocaman olmuşlar. Ne yapacağız Akın?
Ana.
Sanki onlarla artık vedalaşma vaktimiz mi geldi Akın onlarla?
Allah anne. Evet.
Vedalaşmamız gerekiyor değil mi?
Evet. Ama hiç üzülmüyorum ki anne.
Akın, Akın yavaşça yere bıraksana bir. Bir bıraksana yere. Bak böyle atıyormuş gibi yap. Bak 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 bekle şimdi bak nasıl yapacağım.
Nasıl geliyor?
Yemiyorlar artık. Onun yenecek bir şey olmadığını anladılar.
Gel lan gel. Al gel. Gel.
Bir tanesini eline alıp bize göstermek ister misin Akın?
Bıçaklayayım göstereyim.
Bıçaklayıp gösterecek misin?
Ee,
Hayır anneciğim. Üzülüyor musun Akın? Onlar gidecek birkaç güne kadar.
anne hiç üzülmüyorum. Kanatları görmedin mi? Bitlenmiş gibi anne.
Bitlenmiş gibi aynı. Anneciğim, onların kanatları kahverengi olmak zorunda. Onlar tavuk oldular artık.
Durun arkadaşlar şunu yapmaya çalışıyorum.
Siz gelin, gel, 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 gel. Bak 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 kameraya nasıl geliyorlar. Bir şey var sanıyorlar kamerada.
Yemin mi?
Evet. Ya tüyleri kahverengi olmaya başlamış.
Ee, arkadaşlar şöyle.
Ay senin eline sığmıyor biliyor musun? İlk aldığımızda küçücüktü. Ama düşebilir öyle abisi.
Ha düşmüyor ki bu.
Düşebilir ama. Onlara yiyecek getirelim mi Akın?
Ha, ne yapayım?
Mesela küçük bir karpuz.
Anne, anne ben hiç onlarla şey yapamam. İstersen getiremem.
Tamam.
Savaşsınlar. Anne peynir getirsene.
Tamam. Tamam bekle.
Savaş yapsınlar.
Savaş mı yapsınlar?
Aynen öyle. <laughs>
Ay <laughs> çok güzeller.
Anne.
Aşkım.
<laughs> Anne, anne, dur, bu dur.
<laughs> Gel. Gel gel. Ya dur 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 dur. Bak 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 nasıl zıplıyor.
Anne dur, bu. Anne.
Bak bak nasıl zıplıyor bak şimdi.
Anne bu. Aa.
Bak gel. Gel anneciğim gel.
Gel, gel oğlum gel. <laughs>
Allah Allah. Dur sakin sakin.
İşte bunu.
Düşecek, dikkat et, yavaş ol.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Gel Allah.
Buraya yetişebilecek misiniz?
Bak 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 bak.
Buraya yetişmiyor.
Oo!
Oo anne.
Elimden besletiyorum onları resmen ben.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Allah'ım Allah'ım nasıl kavga ediyorlar.
Anne be.
Gel dur sakin. Ya sen de katıldın onların yarışına. Bir dakika dur. Seni ben yerim, aldı da gidiyor.
Anne.
Dur bak şimdi buraya atalım. Bak bekle şimdi.
Anne nasıl geliyor?
Aferin sana. Aferin. Akın Akın. Sakin sakin. Bak bak ucundan tut.
Gel sana belki.
Ya bir dakika kaçırıyorsun ya. Gel aşkım gel gel. Sakin bak sana gelmiyor. Kızdırıyorsun çünkü onu. Dur bekle. Ya siz çok mu büyüdünüz? Elmamı seviyorsunuz siz. Bak elmayı böyle tut. Yönünü böyle tut anneciğim. Bak bak böyle tut. Bak geldiler gördün mü? Heh, heh. Sakin. Sakın kıpırdama. Bak yediriyorsun onlara gördün mü?
Ha elimi yedi.
Ucundan tutsana şöyle. Akın bak bana bir.
Bu anne.
Akın bak bana sakin. Allah Allah. <laughs> Ucundan bak elinden yesin istiyorlarsa ucundan. Ucundan tut. Bak çok güzel ısırıyorlar.
<laughs> Evden aldım.
Gel, gel aşkım gel. Gel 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 gel. Dur bir dakika sakin sakin.
<laughs>
O tarafından yiyemiyorlar böyle göstereceksin.
Biraz sevginden yesin.
Gel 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 bak nasıl geliyor. Bak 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 bak.
Ay sen şöyle tutsana.
Çok büyümüşler.
Şöyle tutsana sen.
Ne kadar büyümüşler bunlar. Deliriyor yiyeceğim diye. Deliriyor. Hah, sakin olursan bak yerler. Gördün mü?
Anne.
Ne?
Bu nasıl atıyor?
Sakın da senin parmaklarını bile yiyecekler. Sen dur, sen dur, sen dur.
Gel gel. Al gel.
Gel mi? Gel. <laughs>
Aa biz de gel gel. Al gel. Gel gel gel. Bak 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 bak.
Ya bu nasıl bir... Ya sen köpek mi çağırıyorsun? Gel gel. Gel aşkım, gel aşkım. Gel, gel. Ya parmaklarımı yiyorsunuz.
Ben elim. Ama bir şey vermiş gibi oluyor.
Dur dur bakın bak, atlatalım mı onları biraz? Atlayabiliyor mu? <gasps> Oh! Bak bekle. Bak şimdi. <laughs> Bak bekle. Bak atlayacak. Allah!
<laughs>
Ya resmen. Ama öyle sıkamazsın ki. Sıkarsan yemez, senden korkar. Bak şimdi. Bak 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 bak. Allah! Haydi bir daha. Ya siz ne kadar tatlısınız.
Oh!
Ne oldu?
Meyve sanırım.
Gel. Gel aşkım, gel al aşkım.
Lan sizin ben var ya ağzını.
Gel, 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 gel. Nereye gittiler bak. Bekle, çekeceğiz onları şimdi bak.
Ona bak ben.
Bak bak, görüyor musun?
Bakın.
Nasıl vahşi olmuş bunlar.
Bak bak bak.
Bunlar nasıl vahşi olmuş öyle. Seni yerim. Sıkıştırmayınca bak nasıl geliyorlar. Gördün mü abisi? Sen elmayı çok mu seviyorsun?
O ne?
Ya Akın abiniz size sıkıştırmadan elma yedirebilecek mi? Ders bir. Onu eline almaya korkuyorsun değil mi? Çok büyümüş.
Anne.
Arkadaşlar gerçekten çok büyüdü.
Hadi lan yazık. Yazık ya.
Bir videomuz var. Ee, bundan on beş gün önce falan. Hatırlıyor musunuz? O kadar küçüklerdi ki şimdi tüyleri kahverengi olmuş, kocaman büyümüş. Bence bırakalım yesinler.
Anne kavga ediyor.
Etmezler, etmezler.
Arkadaşlar size kanattan
En büyüğünü Akın eline aldı. Kanatlarını görelim mi? Dur. Ya çok güzel onlarla teker teker vedalaşalım.
Bence artık oldular.
Çünkü yarın ya da diğer gün. Hoşça kal. Hoşça kalın.
Almak ister misin eline? Sıkıştırmadan büyük olanı alabilirsen al hadi. Çaktırma, küçüğü alma. Şimdi bak büyük de gelecek. Bekle. Çok yavaşça avına yavaşça yaklaş.
Elime versene.
Evet evet o şekilde alabilirsin. Yavaş. Onu yere bırak şimdi yavaşça. Hıh. Ya biz seninle tanıştığımıza çok memnun olduk. İyi ki bizimle kaldın. Artık vedalaşma vakti geldi. Sana hoşça kal. Aa! <laughs> İnanmıyorum. Yani
Zeytin verme.
zeytin verme.
Kaşar verin.
Yumurta, yumurta verin.
Kaşarı ben bulsam ben yerim lan. Sağ ol evlat.
Evet, civcivlerimize veda ediyoruz.
Al götür beyefendi, içeri götür al.
Haydi hoşça kalın.
Güle güle.
Siz de inşallah yumurtalarını görürsünüz.
İnşallah kızım.